Açın.
Kime iki kişi? Oğlum. Ama sıraya girmem lazım ha.
Amcalar alın. Sen al şunu amca.
Az yok, az yok. Herkese çok. Şöyle çapraz çeksen lan şunu. Sezgin. Geldiği gibi doldu.
Sezgin abi biraz bu yana doğru bak Sezgin abi.
Al enişte köy çorbası ya.
Engin abi.
Sevgimizi kattık bak efendim bak.
Lan yiyin çorba güzel lan. Limonu da var masalarda. Limonu da sık.
Yusuf kaç oradan. Çekil oğlum. Otur orada.
Sezgin abi biraz buraya bak ya. Hiç ta buraya doğru bakmayın ya. Heh.
Abi dur.
Engin abi.
Yeter abi yeter.
Yarım kepçe, yarım kepçe, yarım kepçe.
Organizatörden Sayın Engin Aslan, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok güzel oldu. Herkesten, yapandan da, gelenden de, yiyenden de Allah razı olsun.
Yok sen bilirsin değil, ben yemezsem kalır.
Ya gelsene abi, yemeği olmayanlara yemek verin ya. Almamışlar. Lan telefonla niye gidip çağır? Telefonla çağır. Sen o almadan gider. Çekme.
Sen onları takip et.
Bir de bana atıyor Ömer.
Çek ayağını abi çek.
Gençler afiyet olsun.
Sağ olasın Ayhan abi.
Nasıl yemekler, düşüncelerinizi alalım.
On numara abi. Tabakları küçük.
Başkan.
Bir daha alırız inşallah.
İnşallah.
Bir sıra daha.
Abi ayran var mı ya?
Ayran. Fatih. Oğlum geç alsana eşek herif.
Abi ben öteki tarafı.
Al, al şuradan. Konuşma. Oğuzhan ne oturuyorsun lan? Yardım et.
Hepsi karıştı ya. Dedim ki
Bayrak, şey bardakları çıkar da doldurayım ayran.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yemek. Ha, kaşık getirdim de yemekte fena
Kadir amca. Kadir amca. Arabam burada.
Afiyet olsun.
Ayranımız mı var?
He, geliyor, geliyor.
Bana da koyar mısın?
Sezai.
Afiyet olsun.
Herkese selamlar.
He he.
Bizim bayanlar nerede?
He?
Bizim bayanlar nerede bizim bayanlar?
Gelecekler ya.
Bayanların mekanına gidiyoruz. Afiyet olsun. Cümleten hoş geldiniz.
Hadi sen buraya servis yapsana.
Sen de buranın kızısın tabii yapacak. Abla bir saniye. Çıkayım.
Gel Mahir.
Kızlar. Çağırın milleti gelsinler hadi. Hı hı. Bayanlar gelsin hadi.
Gel dayı ya.
Gel emce gel.
Gel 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 gel. Bir şey olmaz, yersin yersin. Ben yaptım ben yaptım.
Turan emmi nasıl yemekler nasıl gözüküyor?
Teşekkür ederim, sağ olun, teşekkür ya, ya yapana da sağ olsun, taşıyana da.
Yürü yürü yürü.
Allah Allah, kafa çalarım ha.
Bekleme yapma.
Az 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 az. Az ver abi. Tamam.
Koy ha bunun üzerine koy. Az koy az. Çok az.
Tamam.
Çok az.
Buyurun buyurun. Ben şuna da koyayım çorba. Çorba iyidir iyi.
Ahçı Bey, çorbanın içine ter de akıttın mı?
Tuz yerine onu kullandım bizzat.
Hmm. Niye daha mı lezzetli oluyor?
Evet, katkısız saf haliyle.
Sen çorba mı lan?
Göynük ahçılarından.
Afiyet olsun. İki elinle tut hadi yavrum. Yemek niye almadın?
Hoş geldin. Bayramınız mübarek olsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun içeri geçin.
Enişte afiyet olsun. Yılmaz Usta ver bakalım Yılmaz Usta. Enjoy your meal arkadaşlar. Az çorba veriyor. Niye böyle? Öyle. Üstüne başına dökeceksin ondan sonra.
Gelen var, gelecek var.
Daha geldi namaz. Ya gidenler mi geldi?
Evet.
Kadınlar şuraya geçiyor. Anneanne bekliyor mu?
Dur lan.
Dayı. O da geç. Geçer mi?
Semih gelsene oğlum. Otur oraya.
Otur şu san sürahileri al oradan.
Göksel abi şu sürahileri bir alsana.
Ayran.
Ekmek var.
Koyun falan dediler.
Bu boş. Boş.
Su içmeyecekseniz
Ayran doldur ayran.
Afiyet olsun.
Ekmek ver Semih oradan.
Sağ olasın.
Başka ayran. Bunu tutsana reis. Ayran keçi ayranı. Atın intikamı bu.
Bunun limonu sıkılmamış. Sıkın. Karıştırın. Olsun bir şey olmaz.
Ayran getiriyorum. Şunu da bak.
Üstünde hep limon var onun ya. beş altı tane var tabaklarda. Tuzu atıldı mı bunların aşçılar?
Bir bak abi. Oruç musun bir bak.
Ya orucun bozulursa? İyi iyi. Tuzsuz mu? Tuz burada burada. Ha,
İyi iyi. Yeter mi?
Anneannem zaten orada.
Değişecek bak.
Doymazsanız bir daha alın.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Niye biz böyle şeyler?
Afiyet olsun.
Öyle söylendi geldik desene.
Hasan abi ilk bitiren sensin maşallah.
Önce başladı.
Taşı taşı taşı. Aferin aferin aferin.
Geç olmaz. Geç olmaz. Ya tadım. Bir de kafa yiyeceksin ya. Yemek yerine mi?
Muhteşem üçlü. Gördüğünüz bütün yemekleri ha şu üç kişi hazırladı. Ellerine kollarına sağlık.
Bardak var mı? Yeter tabii ya.
Bardak ver alalım
Var bardak var.
Nerede?
Ürettiniz bardakları. Ha.
Tamam o. Bir saat sonra falan şimdi şu an servis yapıyor ya.
Bardak. Kaç tane?
Bardak. Kaşığını çatal.
Afiyet olsun.
Anneanne benim şeyim nerede? Evet.
Niye kapatıyorsun yüzünü?
Yok yok. Çekmeyin kapatın. Evet. Rica ediyorum kalkar mısınız? Ya. Abla kalkar mısın? Hayır hayır. Biraz geçti. Senin boyun yetiyor. Baba baba ipleri al.
Kızlar afiyet olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet, erkeklerin kitap kaldı. Pilav çok ya. Pilav çok ya. Bize bayağı koymuşlar. Pilavı kim koymuş böyle? Şey, ne içisi ya? Bana bak.
Gözlükleri değişelim ya.
Var.
Afiyet olsun. Geleceğim elini
Ben göremedim.
Ne? Ne bileyim ben nasıl götüreceğiz? Gitmeyecek miyiz birlikte? Birlikte gitmeyecek miyiz?
Ya çantayı ver bana ya.
Tamam, yemek bitince gideriz beraber.
Kazanlar da güzelmiş lan.
Hayvan eti.
Komiserim.
Al, al da ye lan sen yemiyor musun?
Yok ya.
Nasıl dede?
Gel burada yemek var bir tane. Turgut. Tabağı buraya bıraktı gitti lan. Adam ayran mı attı? Turgut. Turgut. Tabağın kaldı oğlum.
Çok iyiymiş ama ha.
Sabahtan beri çekiyorum. Olmuyor ki. Orada orada dağıtıyor.
Abi anı Nerede?
O tarafta. Ellerinde süre orada bak.
Orada içeride içeride.
Gençlik.
Baskı altında yemek yiyemiyorum ama olmuyor böyle.
Fatih az ya az ya boğulacaksın.
Abi bitti, milletinkini otlanıyorum.
Oğlum git, fazladan var orada, istiyorsan ye.
İç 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 iç.